Selamünaleyküm. Berat Opel Malatya, P S A Ustalar Grubu. Hepinize sevgiler, saygılar. Bugünkü aracımız Insignia bir altı Turbo. Ee, çözülmeyen bir araç. Bayağı bir uğraşılmış, bayağı bir hırpalanmış. Sahibi de yanında hırpalanmış. Ve Mardin'den geldi. Sabah geldi. Elhamdülillah bitirdik. Akşam bu saat. Araçta sorun neydi? Bu arabaya motor beyni değişmişler. Boşa. Tesisat yapmışlar. Boşa. Ee, turbo devresine bir şeyler yapmışlar. Boşa. Sistemi komple, komple sil baştan yeniden dizdik. Aktif hale getirdik. Aracı tekrar teste çıktık. Birinci vites kırk yedi, ikinci vites seksen yedi, seksen sekiz, seksen dokuz kilometre hız. Üçüncü vites yüz otuz yedi kilometre hız. Tek tek vites hızlarını ayarladık. Araç bitti. Ee, abimize hayırlı uğurlu olsun. Bu arada şunu da söyleyeyim. P S A Ustalar Grubu olarak Ankara Soç, Sakarya Lokman Salih, İzmir E R C Garaj, Şimşek Opel, e, Canip Usta, Niğde Çağlar Opel, Vedat Usta. Biz hepimiz beraberiz. Her arızada beraberiz. Her arızaya beraber eğiliyoruz. P S A Ustalar Grubu olarak komple beraber eğiliyoruz. Ee, Mersin Celal Opel. Abi gel. Bunlara da buradan e, saygılarımızı, sevgilerimizi iletiyoruz.
Selamun Aleyküm.
Abi,
Abi ustam Allah razı olsun. Sorunları hallettiniz. Ee, güzel oldu. Ee, biz memnuniyetle inşallah kullanacağız. Ee,
biraz yakın konuşursan daha güzel olur.
Osman Ustam'a geldik sağ olsun. Ee, sorunlarımızı çözdü. Güzel oldu. Arabayla memnunuz. Ee, inşallah güzel bir şekilde kullanırız, sorunsuz kullanırız. Ee, ben de tercihim ve tavsiyem böyle sağlam ve dürüst insanlarla, ustalarla çalışmak en doğrusudur.
Abi kaç yıldır uğraşıyorsun bu arabayla?
Bir buçuk yıl var oldu.
Kaç lira harcadın abi?
Abi bir araba parası harcadım yani.
Kaç lira gitti abi? Net.
E, net altmış bin, bir de ufak tefekler yani yetmiş, yetmiş bin,
Yani ufak harcadıkların hariç altmış bin lira para harcadım bu arabaya, olmadı.
altmış bin lira geldi. Olmadı. Evet. Ee, sağ olsun tanıştık, geldik. Ee, ustam e, ilgilendi sağ olsun.
Abim YouTube üzerinden videolarımızı izleyerek bizi aradı, ulaştı. Gelirsem hallolurum dedim. Sen Malatya'ya gelmen yeterli. Geldi. Elhamdülillah çözdük. Ee, kendisine bu arada getirdiği ikramlardan dolayı çok çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Hepinize sevgiler, saygılar. Sağlıcakla kalın.